Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bir oyunla karşınızdayız. Oyunumuzun adı Pisa Tower. Şimdi öncelikle oyunumuzu kuralım, güzelce anlatayım, sonrasında da oynayalım ve görün. Evet, açalım şöyle. Evet arkadaşlar, oyunumuz böyle katmanlardan oluşuyor. Şöyle takalım. Çubuklarını çıkarıp farklı yerlere yerleştirebilirsiniz. Bu zorluk derecesini arttırır. 24 tane turizmimiz var. Şimdi şöyle arkadaşlar. 24 turisti 2 kişi oynadığımız için yarıya bölüyoruz. Herkes sırayla zarı atıyor. Hangi renk geldi? Mesela yeşil geldi. Yeşil renge bir turist koyuyorum. Ve bunun düşmemesi gerek. Eğer diyelim ki düştü. Düşerse ben bunu geri alıyorum. Sıra Elif'e geçiyor. Turistleri ilk biten kişi oyunu kazanıyor. Böyle bir oyunumuz var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Şimdi 12'şer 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 paylaştıralım.
11 tane. 12 12.
3, 4, 5, 6, 7, 8.
Doğru.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar ben de kısa bir bilgi vermek istiyorum. Bu oyunu en fazla 4 kişi oynayabilir ve 4 yaş altındaki çocuklarınızdan uzak tutun, yutma tehlikesi var. Hadi oyuna geçelim.
Ayrıca arkadaşlar bu bir denge oyunu ve eğer siz bunu zorlaştırmak istiyorsanız bunların parçaları çıkabiliyor. Mesela en basitinden yeşille kırmızının yerini değiştirerek daha fazla zorlaştırabilirsiniz ya da maviyle siyah gibi.
Evet arkadaşlar.
Taş kağıt makasla başlayacak olanı belirleyelim. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben başlayayım. Siyah geldi arkadaşlar. Evet, şimdi turistimi siyah bölgeye yerleştiriyorum. Tamam.
Arkadaşlar sıra bende. Yine siyah.
Kırmızı.
Siyah.
Hayır. Ne diyeceğim? Ne renk geldi gözüme?
Mavi.
Mavi. Mavi bir turist. Göremiyorum şeyleri.
Ah.
Yeşil bir yeşil. Hepsine geldi. Yeşil geldi.
Aynen.
Aha, oynadım. Kırmızı.
Kırmızı.
Dengeyi buraya çekiyorsun. Kırmızı. Yine denge buraya düştü görüyorum arkadaşlar. <laughs>
Arkadaşlar 3 taş düştü. Şimdi ben 3 taş alacak.
Bunlar bende kalıyor. Elif benden şimdi 3 taş önde.
Aynen.
Ama
Siyah.
haksızlık. Dengeyi buraya çekersem Elif matematiğimi kullan.
Yeşil.
O düş.
Ay düşmedi düşmedi. Yeşil.
Ama neden ben?
Of, zor geldi.
<laughs> Düş artık.
Buraya iyi.
Ama yani. Yeşil.
Kırmızı.
Aa, düşecek gibi hissediyorum ama. Aa, denge güzel.
Kırmızı. Dengeyi bozuyor.
Ama ne denk. Evet, sıra bende. Kırmızı. Denge buraya düşmüş.
Zor.
Ve şuraya. Ama dur. Dur. Tamam, dur.
Kırmızı. Buraya koyacağım arkadaşlar.
Ya. Aa, iki tanesi kalmış şurada.
Mavi.
Dengeyi bozuyor ama dengeyi
Arkadaşlar kırmızı. O. Oynuyor şu an ikisine.
Bir tane kaldı.
Ya bunu eğer düşünmeden koyabilirsem ben kazanıyorum.
<laughs> Düş lütfen.
Kırmızı. Yes. Arkadaşlar ilk turu ben kazandım.
Aman ya.
Şimdi ikinci tura geçelim.
3 farklı beni yendi ya.
Bu arada arkadaşlar iki olan kazanır. Şimdi ikinci elimizi oynayacağız. Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Ya. Mavi.
Evet, kırmızı. Dengeyi bozarak
Ha yine kırmızı.
<laughs> Dengeyi bozmuş ya.
Ben geri dönüyorum.
Ben geri bozacağım.
Kırmızı.
Kırmızı. Burayı da göremiyorum. Neyse.
Mavi.
Risk de almayayım. Ay güzel.
Siyah. Ay.
Düşmedi. Nasıl düşmüyor?
Siyah.
Koysam büyük ihtimalle düşerdi.
Kırmızı. Arkadaşlar kırmızı hemen doluyor.
Evet, kırmızı çok fazla geliyor.
Gidiyorum.
Düş.
<laughs> Gidiyorum. Mavi.
Mavi.
Kırmızı mı?
Evet. Sıra bende.
Mavi.
Mavi. Dengeyi bozmak istiyorum.
Arkadaşlar kırmızı neredeyse doldu diyebilirim. Görmüyorum.
Biraz tehlikeli aslında. Nasıl düşmüyor?
Siyah. Şöyle göstereyim.
Kırmızı çok hızlı oldu.
Evet.
<laughs>
Yeşil. Ha, yeşil. Dengeyi nereye aldım? İşte bu arada ilk başlayan avantajlı. Mavi.
Kırmızı ya.
Yaka.
Şu an devireceğine çok eminim hissediyorum. Koyamıyorum. Ben koydum. Siyah ilerle. Düş. O da düş.
Bir tane. Ama bir tane
Olsun. Şimdi üç birden düşüyor.
Kırmızı. Kırmızı.
Ben kazandım.
Tekrar aynen beraber.
Berabere bitti. Arkadaşlar berabere kaldık.
Dostluk kazansın.
Gerçekten de güzel bir oyundu. Eşitlik yani eşite bitti oyun. Denge gerektiren bir oyun. Eğlenceliydi. Oynamanızı tavsiye ederiz. Başka bir oyunda görüşmek üzere.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.